Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kutu açılımı yapacağız ama önce görevleri bitireceğiz. Sesim kötü geliyor olabilir. Sesim gitti. <clears throat> O yüzden <clears throat> Shelly'nin görevi var. İki tane 500'lük. Onları yapıp hem büyük kutu hem de mega kutu açacağız. Sesim çok kötü geliyor. Şunu alabiliriz belki. Aldık ama son anda. Son anda. <clears throat> Sesim gitti ya. Arkadaşlar sesim gidik ama hala sizin için video çekiyorum. Şuradaki Leon'u alabiliriz belki. Ama bir dördüncü olamadık. Dördüncü olsaydık geliyordu öbürkü de. <clears throat> 5 düşman yok etmemiz gerek. Ya internet full çekiyor ama hala internet sıkıntısı veriyor. Koltuğum gelebilirsin. Koltuğum gel. Sana da bir iki atayım. İki. Doldu. Üç oldu. Olsun. Yeah. Allah. İyi olsun. İlk görevimiz bitti. Evet. İlk görevimiz bitti şu. 3 düşman yok etsem yetiyor. 1000 tane şey göreceğiz. Jeton. Direkt şey. 3 düşman yok etmeye. Tara görüyor şu an bizi. Tara var maçta.
Aa, buradayım. Nanik. Nanik gel buraya. Ay nanik diyorum ya. Tara. Ya ne internetmiş bu da ya. Karnımdan guruldamaz geldi. Allah. Hayır ya. İnternet ya. Son iki düşman. İki tane düşman yok edersem oluyor. Hadi be. İnternet yapma ya. Çok kötüsün internet. Hayır. Ya Allah'ım. Video 5 dakika oldu ya. Hadi ya, iki düşman ya. Sadece iki düşman. Bu bir. Birinciyi yaptık. Hayır. Hadi. Yeah. Öldürün beni. Hadi. Kimseyi bulamadım. Ha. Burada bir tane şeyli var.
Şeyle öldür beni. Yeah. Evet arkadaşlar. Geldik. Bini görüyoruz. Ve 1000. Evet. Çok heyecanlıyım. Bence 5 yazar. Hadi açalım. Evet, bundan çıkmadı. Açıyorum. Açıyorum. 3, 2, 1. 6. Aksesuar olabilir. Açıyorum. Bibi, Bibi. Videoda Bibi. Evet arkadaşlar, sesini alıyorum. Bu video bu kadardı. Bibi'yi çıkarttık. Arkadaşım davet etti, ona göstereyim. Bibi. Bibi'yi görsün. Arkadaşım. 1000 olmuş. Bibi. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Videoyu kapatıyorum.